Merhabalar kıymetli izleyicilerim. Bugün Kaktüsünevivar adlı YouTube kanalında sizlerin huzuruna pet şişeden saksı yapımı ile huzurlarınıza gelmiş bulunmaktayım. Eğer pet şişelerinizi çöp kutusuna geri dönüşüme atmaktan ziyade evlerinizde değerlendirmek istiyorsanız, saksı yapmak gibi bir planınız varsa en pratik şekilde nasıl kesim yapabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Boyutunu öncesinde yukarıdan almak istiyorum ki bir püf noktası göstereceğim size dediğim gibi. Öncesinde önden arkaya doğru kesmek istiyorum pet şişemi. Biraz gürültülü bir <laughs> işlem. Gördüğünüz gibi. Malumunuz yükseklik boyutunu verirken yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi önden arkaya doğru gitmek. Şunu göstermek istiyorum size. Her şekilde kesilerimizdeki olan yanlışlıklar ve elimizi kesebilecek detaylar söz konusu olabiliyor. Dediğim gibi pet şişemizdeki yüksekliği ayarladıktan sonra önden arkaya değil de arkadan öne doğru şu şekilde keserseniz hiçbir şekilde eğrilik bile çıkarmadan tamamıyla 0'a 0 bir plastik kesimi görmüş olduğunuz gibi bakın hemen şöyle göstereyim sizlere. Sonuç elde edeceksiniz. Dediğim gibi önden arkaya değil, lütfen arkadan öne doğru yuvarlak hareketlerle görmüş olduğunuz gibi bakın. Başladığım noktaya ne yaptım? Tekrardan geri geldim. Pratik bilgilerle, harika videolarla karşınıza, huzurunuza gelmeye devam edeceğim. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın sevgili canlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.